Enes sormuş, Musa'nın beş kitabında zina edenler ve bir takım günahlar için taşlanarak öldürülme cezaları var. Bu cezalar bu dünyada uygulandı mı? Kabala'da zina kavramı var mı? Kabala'da zina kavramı var. Alma arzumun peşinden gidersem zina oluyor. O. Elbette zina dediği şey etimizle kemiğimizle yaptığımız cinsel bir ilişkiden bahsetmiyor. Zina demek Yaradan'a yönelik gitmiyorum demek. Gitmem gereken yol Yaradan'a doğru. Ve oraya gitmiyorum demek. O zaman zina yapıyorum. Bu. Maneviyat buradaki dünyevi hayattaki cinsel ilişkilerden falan bahsetmiyor. Ama zina var mı? Var. Yaradan'a doğru gitmezsem zina. O kadar. Ne yapmam lazım? O arzuyu taşlamam lazım. O yüzden taşlayarak öldürmek var, boğarak öldürmek var, kafa keserek öldürmek var. Arzuma yaptığım şeyler var. Arzum üzerinde eylem yapıyorum. Ne demek arzumun kafasını kesiyorum, o düşünceyi bir daha yapmayacağım diyorum. O kafam oraya gitmeyecek demek. Arzumu kısıtlamaya attım demek. Bunlar maneviyatta. Çünkü maneviyatta roş var. Partsufun roş kısmı. İslah etmek için kullanıyor, kullanamıyorsam kafasını kesiyorum. Bu beni meşgul etmeyecek diyorum. Ha, bu arzuyu baskılamak mı? Yok, baskılamak değil. Net, bilinçli bir işlem yapıyorum. Bu kötü. Farkındayım ve şimdi icabına bakıyorum. O. Sokaktaki adam başkasının kafasını kesiyor ama öyle bir şey yok maneviyatta. Adam maneviyatta kendi kafasını kesmek zorunda. O yüzden öyle bir arzum varsa kendi arzumu taşlıyorum. Taşlaya taşlaya öldürüyorum. Yavaş yavaş yani. Anladın? Yavaş yavaş ne demek? Bilinçli bilinçli. Bilinçli bilinçli köreltiyorum onu. O yüzden var. Ama bu dünyadan mı bahsediyor? Yok. Bu dünyadan bahsedecek bir şey yok.